Kesin olarak vahiyle, vahiyle söylediğini kesin anladık. Ama sizin günah işlemiş olmama ihtimalinizi hayatınızın seyrinden, serencamından bu Abdurrahman Hoca günah işlememiş bir adamdır bizim zannımızca. وَلَا نُزَكِّي عَلَى اللّٰهِ أَحَدًا وَلَا تُزَكِّوا أَنْفُسَكُمْ. Ayetler var, hadisler var, uzatmayalım. Demek ki bir şey, bir şey, bir zat peygamber olmasa bile Allah onu ne yapar? Başka bir hadis var, korur. İzâ haballâhu abden hamâhu mined-dünya kemâ yehmi ehadüküm yehmi yehmi ehadüküm sekîmehul mâ'e. Allah, bak ona, Allah Teala bir kulu sevdiği zaman onu dünyadan korur. Dünyanın en büyük musibeti günahlardır. Sizden biriniz hastasını e, sudan koruduğu gibi, muhafaza ettiği gibi onu korur. Allah Teala istese beni suçsuz, günahsız bir şekilde ne yapar?
Yaşatır.
Yaşatır. Ancak ben suçsuz ve günahsızlık iddiasında bulunursam bu, affedersiniz, amiyane tabirle dangalaklık olur. Şimdi Ebu Muaz kardeşim, ben e, Allah'a yeminle söylüyorum ki bilerek sizin sesinizi bastırmak için e, veyahut da şey yapmak için bu tabiri kullanmıyorum ama e, elimde olmadan belki böyle oluyorsa helal edin hakkınızı. Vallahi öyle bir maksadım yok. Bak yemin ettim. Heh. Şimdi e, sözüm, üslubum, tarzım belki böyle olabilir. Yani şey yapın, makul karşılayın. Beni evdekiler de çok böyle çok fazla sesi yükseltmekle.
Yok ama güzel hocam, sesiniz güzel.
Hocam Ramazan hocamı dinlememiş arkadaşlar.
Ha. Şimdi ha, efendim hangi Ramazan?
Şey, Ramazan hocamı dinlememişler. Onu dinleseler hocama hak verirlerdi.
Neyse, elhasıl, elhasıl bir insan e, peygamber olmasa bile, peygamber olmasa bile Allah'ın muhafazasıyla hadislerden öğrendiğimize göre günah işlemeyebilir.
Ama bizim elimizde
Bunu nasıl biliriz?
Hocam hangi hadislerden öğrendik bunu? Bir insan günah işlemeyebilir sözünü hadislerden hususi şeyleri, umumi şeylere örnek verdiniz.
Siz günah işlememiş olsaydınız
Örneğin şimdi İsrailoğullarına Allahu Azze ve Celle cumartesi günü balık tutmayı haram kılıyor. Şimdi bunu alıp da bunu alıp da bütün e, ümmet yani ama böyle bir örneklerle örnek verdiniz.
Buldun mu abi? Ne alakası ya? Şimdi bilgin tam üstünde saksan şimdi oldu.
Örneğin hocam şimdi hayır bak ama lütfen şimdi burada gaybı bildiğini söylüyor önce.
Kim dedi?
Gay, e, bu başında okusana.
gaybı açılan bir kapı meselesi var.
Heh, bunu söylemesi bile günahtır.
Hayır. Şöyle diyeyim.
Nasıl hayır hocam?
Hayır hayır. Şöyle diyeyim. Bir insan
Bir de kader mevzusunu Allahu Azze ve Celle, bak burada bir ilim ehli bu konuda şöyle diyor. Diyor ki Allahu Azze ve Celle dilerse Resulü ateş ehli, Firavun'u cennet ehli eder.
tamam.
Allah dilerse yapar mı?
Dilerse yapar.
Ama hiç Allah böyle bir şey diler mi?
Ya
Allah dilerse onu günah işletmez diyor. Allah dilemez bunu. Ha şunu diyebilirsiniz. Tövbesi günahlarına kefaret olur, haccı günahlarına kefaret olur, sadakası günahlarına kefaret olur, gece namazı günahlarına.
siz şu ayet-i celleyi okumadınız mı?
He?
Onlarca ayet var. Yudillu men yeşâ ve yehdi men yeşâ. İmam Ebu Hanife Müsned'inin başında Ata İbni Ebi Rabah'tan anlatıyor.
Evet.
Bir insan bir insan melek olsa bile, peygamber olsa bile şükürde kusurludur. Dolayısıyla uz, uzun bir hadis de, uzun bir rivayet de kısa söyleyeyim size.
Tamam. Evet.
E, dolayısıyla şükürsüzlüğünün, şükrünü eda etmemenin cezası olarak Mevla Teala onu ne yapar? Cehenneme atsa adaletine helal gelmez.
Gelmez. Şimdi e, sahabeye baktığımızda Kur'an-ı Kerim'de insanların içerisinden seçilmiş en faziletli insanlar. Tövbe suresi yüz, Haşr suresi sekiz, dokuz.
Evet.
Rabbimiz onları övüyor, onlardan razıyım diyor.
Evet.
Onlara baktığımızda tek tek e, günah işledikleri fakat onların işlemiş oldukları sevapları e, günahlarına kefaret olacağını, bizim Uhud dağı kadar altın tasadduk etsek onların bir hurma tanesine denk gelmeyeceğini zikrediyor.
Ha. Bilgin bir, bak bak bilgin.
Şimdi
Estağfurullah. Efendimiz buyuruyor. Buhari hadisidir. Küllü beni Adem hatta. Ve hayrul hattâin ettevvâbûn.
evet.
Biz bunu biliyoruz. Ee, şimdi bak bak gel şuraya bak.
E hocam tabii ki.
Ben size ne diyorum bak. Allah isterse, ben size diyorum ki Allah isterse, koruyacaksa bir kulunu o sahih isnatla aktardığım hadise göre, diğer aktardığım Ebu Abdurrahman Es-Sülemi'nin hadisi zayıf bir isnatladır.
Tabii.
Öteki e, öteki şey e, yani e, öteki dediğim o sahihtir. İki tanesi sahihtir.
Hocam genel bak şimdi genele baktığında e, dinledim hocam zaten siz anlattınız
Şuraya geleceğiz bak. Ama dinlemiyorsun.
Hocam siz günah işlemeyen bir kavim
dinledim. Hadisi şerifte
Hocam bu insanın korunduğunun delili nedir?
olsaydınız. Hadisine ne diyorsun?
Yani bu insanın kur, e, e, mahfuz olduğunun delili nedir?
şimdi
Onu Ibni Teymiye'ye soracaksın.
Yo, size soruyorum.
siz naklediyorsunuz hocam.
Şimdi
Yok, Efendi Hazretlerimiz için soruyorlar.
ya biz biz mübarek bizim ben sana ben sana sordum demin.
Yani bunu ben size soruyorum.
Cenaze kıldığın, cenazesini kıldığın adamın mümin olduğunun delili nedir?
Hüsnü zan ederim ben ona.
Şimdi hocam Müslümana hüsnü zan duymak
Ben de hüsnü zannediyorum.
O, o,
Sen ne diyorsun da ben edemez miyim?
ayrı şey.
o ölmüş olan bir insan, biz diriden bahsediyoruz, günahsız olduğunu iddia ediyorsunuz.
Sen öldüğüyle ölüyle dirisinin arasında ben kim iddia ediyor
Mahfuz olduğunu
<laughs>
günahsız olduğunu?
hocam bakın
Ya hüsnü zan, hocam diyor ki tamam hüsnü zan diyor ama burada hocam kesin ifade var ondan dolayı.
Şimdi hocam bak ayeti kerimeye siz günah işlemeyen bir topluluk olsanız sizi yeryüzünden sileriz.
siler süpürür.
Günah işleyen topluluk getiririz ki.
Ama bak bu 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 yani e, selbi umumidir. Bak şimdi.
Tabii ki umumi işte siz hususiyi alıp umumiye hamlediyorsunuz hocam.
Umu, umumi selb değildir. Bak.
Hususi İsrailoğullarından olan bir vakayı. Bak şimdi hususi meselelerde e, Adem Aleyhisselam'ın buyur hocam.
Bilgin, ben demiyorum ki, güzel kardeşim, ben demiyorum ki.
Şöyle diyeceğiz. Hatadan hiç kimse beri değildir. Ama Allahu Azze ve Celle sevdiği kullarına hatayla beraber Faziletli ameller nasip eder.
Sen öyle de bir şey lazım gelmez sana.
Örneğin ama hocam şimdi siz hocasınız, biz sizi takip ediyoruz. Siz öyle dediğinizde biz yanlış bilgileniriz.
Şimdi bak.
Diyorsanız da delillendirmeniz gerekiyor.
Ve bu
Tamam.
Kişi hata eder.
gelecek
Allah Kur'an'da diyor hata etmeyen bir topluluk olsanız.
Şimdi bak. Bak. Ben size diyorum ki bak bir daha tekrar edeyim.
Kutsi hadis, ayet değil.
Ben diyorum ki size, ben size diyorum ki insanlar umumen hata ederler. Hemen hemen hepsi hata eder. Ama bunların içerisinde bu hadislerden kalkarak bazılarını Cenab-ı Hakk'ın koruyabileceğini biz Resulullah'tan öğrendik diyorum sana. Şimdi sen o ayet-i celleleri anlarken Resulullah'a soracağız diyordunuz. Doğru.
Tabii, evet.
Bizim Hanefi usulümüzde önce ayet, ayetten sonra taarruz ettiği zaman ayetler hadise intikal ederiz.
Hadis birbiriyle.
Hadisler taarruz ettiği zaman kavli sahabeye intikal ederiz.
Evet.
Kavli sahabeden sonra biz onları şey yaparken kıyasa.
Tamam, hadise gidelim. Yine Buhari'de aleyhissalatu vesselam buyuruyor ki hata yaparsınız, hata yapanın en hayırlısı tövbe edenlerdir diyor.
Had. Bir demin okudum size onu.
İşte hocam bak hata yaparsınız diyor.
Ha o, o hepiniz için değil o.
Ayet, ayet.
hocam sahabenin yapmış olduğu hatalar var.
Bilgin abi ayet. Bilgin abi ayet. Ayet o ayet.
He.
Peygamberler sallallahu aleyhi ve sellem salavatullah aleyhim ecmain bunların e, zelle
Evet, onu ayet baştan okudum ya işte.
Bir daha oku, anlamadım.
diye hocamızdan bizatihi sohbetlerde çok duyduk.
Sen anlamadım.
Tamam.
Zelleler zuhur olmuştur. Bu insan
Bir tane canlı kalmaz Bilgin
Yeryüzündeki canlı
sahabeden daha mı üstündür ki onlar hata
abi. Bilgin abi.
Ama
yapıyor da korunmuyor da bu insan mahfuz oluyor?
Peygamberlerin kıssalarını anlat. Hepsinin hatasını anlat peygamberlerin.
zelle zelle nedir?
Hocam bakın sorumu kaçırmayın. Bu insan sahabeden daha mı üstündür ki de Allah onları mahfuz etmiyor da bunu mahfuz ediyor?
Eğer sen samimiysen bak Ebu Muaz, sen, sen değilsin demiyorum.
Ben samimiyim.
Sen samimiysen şunu bilmen lazım. <clears throat> Biz değil bir şeyhin sahabeden daha üstün olduğunu, bir sahabenin e, atının burnundaki bir toz kadar değerinin olmadığını biz mektubatta, değişik derslerde bu hoca efendi arkadaşlarımız anlatıyoruz. Şimdi bunu bize sorarsanız ayıp olur. Bunu siz duymuşsunuzdur. Biz sahabeden üstün olacağını kesinlikle söylemiyoruz. E, lakin, lakin sahabede, sahabenin tamamı bazı hikmetler sebebiyle bazı günahlar işlemiştir. Tamamı masum, mahfuz olmamıştır.
Evet.
Neden? Çünkü şeriat teşri ediliyor. Biz o kusurlar karşısında nasıl bir hüküm e, şu olacak? Şeriat bize bunları gösterecek. Bu hikmetleri var.
Bak şeriattan şu ayeti de okuyayım.
Müsaade buyurun. Müsaade buyurun. Okuyacaksınız.
Yeryüzünde insanların günahlarından dolayı azap edecek olsaydık, yeryüzünde hiçbir canlı bulamazdınız.
Ama şimdi bu ayetle oynamak oluyor bu. Şöyle.
Ayet hadislerine gel.
Şöyle şöyle.
Bilgin abi peygamberlerin kıssaları.
Evet.
Bu, bu ayet doğru. Buna amenna ve saddakna. Ama bu ayeti bütün
Yunus hata ediyor, İbrahim hata ediyor hocam.
Adem Aleyhisselam hepsi.
ne günah mı onların yaptığı?
Kur'an'da he?
Zelle, zelle, zelle.
Zelle deriz ama hocam bakın.
Kur'an'da hayır, Kur'an'da bunlar bahsediliyor. Yunus kavmini terk ediyor, Allah bunu hata yaptın diyor.
Şimdi bak,
Aleyhissalatu vesselam
Peygamber Efendimiz için Allah demiş
Yunus, Yunus
balığı kendine haram.
geçmiş, gelmiş geçmiş günahlarını affetmiş.
Aleyhisselam günah işledi mi? Bir dakika. Yunus Aleyhisselam günah işledi mi?
Şimdi hocam bakın, hata ayrı, hata etmeleri ayrı, günah işlemeler ayrı şey.
Heh.
Burada hata var. Hata işliyorlar.
İnnallâhe innallâhe tecavüze an ümmeti el hata'e ve nisyane ve mestukrihu aleyhi.
He. Şimdi İbrahim
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu.
şefaat hadisini baktığımızda hocam, peygamberlere gidildiğinde nefsim nefsim ben şu hatamdan dolayı hesabımı düşünüyorum diyor. Şimdi bunlar bile bunu derken yani bir insan hata yap.
Buna biz itiraz etmiyoruz. Biz Efendi Hazretlerimizin hiç hata etmediğini veyahut da müsaade buyurun.
Hayır burada bir şey naklettin he.
Tamam söylesin, videoyu dinlesin.
Biz bir müsaade buyurun. Efendi Hazretlerimizin hiç hata etmediğini veyahut herhangi bir şeyhin hiç hata etmediğini, Şah-ı Nakşibend'in, Şah-ı Geylani'nin, Ahmed el-Rufai'nin en büyük şeyhlerin hiç hata etmediğini e, söylemiyoruz. Hiç zellesinin olmadığını söylemiyoruz. Zaten kendileri de söylemiyor. Pür taksiriz diyorlar.
Zaten
Peki
He.
kitaplarına baktığımızda
mahfuz derken kastettiğiniz ne?
Ha. Ha?
Hiç hata etmiyorlarsa?
Mahfuz, mahfuz dediğimiz e, yani günah bizim haram sayacağımız şeylerden bazen bazen Allah Teala'nın isterse koruyabileceğini, e, muhafaza edilebileceğini gene Resulullah'a dayandırarak söyledik.
Sorun
Hocam peki, peki hocam, peki.
Ama özür dilerim bir dakika. Ama siz ısrar ediyorsunuz. Söyle biz Efendi Hazretleri'ni bırakın, kaldırın onu. Herhangi birisi. Bu arkadaş, bu arkadaş. E, yani bu günah işlememiş olabilir. Allah Teala
günah işlememiş değil bak. Günah işlemeseydiniz yeryüzünde hiçbir canlı bulamazdınız.
o herkes için söylenen bir söz.
Hocam
Husus.
Hocam o da bunun içine girer işte.
Umum söz. Ha, şimdi bak canlı kalmazdı.
O insan da bunun içine girer.
Şunu diyebilirsiniz hocam. Günah işler ama günahlarına kefaret olacak. Allah ona salih ameller nasip eder. Sünen kitaplarında günahlara kefaret olan hocam bir dakika günahlara kefaret olan İslam'a giriş, kabul olunmuş bir hac, Allah için hicret, tövbe.
Bak. Yüzlere varan şey.
Tamam bak o zaman şunu diyebilirsiniz. Hiçbir insan günahtan korunamaz, günah işler ama Allah dilerse, salih bir kulsa ona günahına kefaret olacak salih ameller nasip eder. Günahına kefaret olur.
E demek ki hadis-i şerifi o zaman kabul etmeyecek miyiz?
Bir dakika, bir dakika, dur, dur.
<laughs> Beni
Hangisi?
Bilgin,
Şimdi oradan yola çıkaraktan
İsrail'dekini.
Bilgin Ebu Muaz.
bu insanın, hocam,
Ebu Muaz.
Ya o insanın kim olduğunu söylemiyor ki, o peygamber de olabilir.
hocam özür diliyorum. Hocamızın,
Bana sual sordu arkadaş. Cevaplandırayım.
buyurun.
Cemaat içinde konuşan.
Müsaade buyurun.
Hocam buyurun.
Bakın Bilgin kardeşim, Ebu Muaz kardeşim, Ali, e, İbrahim, e,
Buyurun.
Abdurrahman.
Abdurrahman kardeşim. Ben galiba şey yapamıyorum. Yani ben size diyorum ki umumla, umumen insanlar yani selbi umum yani um, umumen insanlar günahsız olmaz.
Şuradan hata olacak şeyi getirelim.
İnsanlar içerisinde fil cümle yani bazen hiç günahsızlık olmaz. İnsanların hemen hemen hepsi günahkardır. İnsanların içerisinde o ayet-i celileler, o ayet-i celileler e, peygamberleri de içine alır. Peygamberleri de içine alır. Peygamberlerle mahsustur. Peygamberlerle tahsis edilmiştir. Ami mahsus diyorlar. İlim diliyle buna ami mahsustur. E, ami mahsus olduktan sonra Allah Teala diğer taraftan bazı Allah Teala'nın bazı kullarını koruyabileceğini Resulü söylüyor. Bize ne düşer?
Siz, biz yırtınıyoruz, yok olmaz. Siz kabul etmeseniz etmeyin.
Ya burada hocam işte tayin etmeniz, belirtmeniz meselesi.
Ha, ha o zaman Abdurrahman için bunu söylüyorsam
Ya hocam, hocam ya şöyle mesela ibareyi mesela daha ilim ehlinin kullandığı gibi Allah-u Subhanahu Teala yahfaz mesela. Yahfazu şeyhene. Onu korusun. Ha?
şimdi
Şeklinde mesela kullanılsa ilim ehlinin kullandığı gibi daha
yani biz Efendi Hazretlerinden ben duymuşumdur. Biz e, yani günahsız olur mu? Biz tabii ki bizim şeylerimiz vardır.
ama şeyhimiz mahfuzdur,
Ha?
Hocam işte sıkıntı orada.
korunmuştur.
Ha?
Hem günahsız olmaz bir insan hem mahfuz denmesi burada üçüncü tekil şahıstan e,
Şeyhimiz
Şimdi güzel kardeşim bak bir ayet, bir ayet, bir hadis okuyayım size bitireyim.
hocam bakın Hüseyin Hüseyin'di değil mi hocam? Hocam bakın üçüncü tekil şahıs tarafından ona mahfuz denmesi bakın. Cüveyriye annemiz bakın
Biz ona mahfuz olduğuna itikad etmiyoruz.
tamam bitti, bitti.
Biz onun mahfuz
etmiyoruz.
Bitti ya.
olduğuna hüsnü zan
Arkadaşlar bitti.
Kabul etme, zorla kabul
ediyoruz.
Etmiyoruz.
ettirme. Çok güzel.
Biz onun, öyle mi? Var mı yanlış bir şey?
Mahfuzdu dediniz hocam demin.
Evet hocam.
Ha?
Demin dediniz.
Kusura bakma, geri döndü daha iyi işte.
Ya tamam bitti.
Bit.
Hayır bitti ya.
Tamam.
Ee, biz onun mahfuz olduğuna itikad etmiyoruz.
Şimdi hocam Müminin suresi
Biz onun mahfuz olduğunu hüsnü zan ediyoruz. İki ayeti iki dakikada okuyayım size. Cenab-ı Hak Estağfurullah. Elem tere ilellezine yüzekkûne enfusehum bellâ yüzekkî men yeşâ. Birbirlerini temize çıkaranlara bak diyor. Allah birbirlerini temize çıkarır. Ondan sonra bir başka ayet-i cellede ve lâ tüzekkû enfusekum, birbirinizi temize çıkarmayın. Bu ayet-i cellenin şerhinde, tefsirinde hadisler var. Orada hadislerde Efendimiz illa birisini, birisini illa övecekseniz fîmâ ahsebu, zannıma göre deyin buyurdu.
inşallah.
Zannıma göre deyin. Biz de zannımıza göre, hüsnü zannımıza göre öyle olduğunu hüsnü zannediyoruz. Hadise biz uyuyoruz. Yani burada ayetlere muhalif olmuyoruz. Siz o ayetleri bana delil getirirseniz o ayet-i cellelerin içerisine hadis, ayet, peygamberler de girer ama başka delillerle peygamberleri onların içerisinden çıkarıyoruz. Bir de şu var.
Hatadan hata yaparlar, günahtan korumuştur Allah onları.
Burada bir sıkıntı yok ama hocam çok tam böyle tehlikeli çizgide dolandığınız için avamımız böyle düşünmüyor bunu.
Yok hocam. Şi, yok yok şey yap. Şimdi
Biz avamımızı o zaman ne yapacağız? Sizler ben anladığım kadarıyla biraz ilme bulaşmış insanlarsınız.
Sakındıracaksınız.
O zaman rıfk-ı mülayemetle avamı yanlışlıklardan kurtarmaya çalışacağız.
Peki hocam şöyle.
Benden ne oldu?